Merhabalar, nasılsınız? Bir yurt dışı seyahatimde sanırım Amsterdam'da rehber şey demişti. Öğrenmenin en iyi yolu müze gezmektir. Yani dolaşarak öğrenmenin en iyi yolu müze gezmektir veya mümkünse sanat tarihçi bir rehberle dolaşmaktır. En iyi öğrenme bu şekilde olur. Biz tabii şu anda emlak sektöründe bu karantina günlerinde ben yeni bir mod geliştirdim. Yani Zekeriyaköy tarihini anlattım, Kilyos'un, çevremizde ev sattığımız yerlerin gelişimini anlatmaya çalışıyorum. Şimdi bugün de şeyden bahsedeceğim. Belgrad Ormanı'na gidiyoruz. Mesela ben haftada 3 kez yürüyüş grubuyla Belgrad Ormanı'ndayım. İstanbul'un birçok yerinden geliyorlar. Peki hiç düşündük mü Belgrad ismi nereden geliyor? Kısaca bunu da anlatırsak bugünkü misyonumuzu tamamlayalım. Efendim, Belgrad Ormanları ismi Kanuni Sultan Süleyman'ın Belgrad seferinden dönüşte getirdiği Sırp esirleri o zamanki eski Ayvat köyüne yerleştirmesiyle oluşuyor. Zaman içinde köyün ismi Belgrad'a ve köyün çevresindeki ormanın ismi de Belgrad Ormanı'na dönüyor. Belgrad Kanuni'den önce 3 kere daha, yani Kanuni 3. kez kuşatıp alıyor. Daha önce 1. Murat ve 2. Mehmet, yani Fatih Sultan Mehmet deniyor. 1. Murat başaramıyor. 2. Mehmet yani Fatih çok yakınken bu zamana kadar tarihimizde gördüğümüz en kahraman savaşçılardan biri Hunyadi Janoş, Hunant Janos. Macar kralının ani ataklarıyla Fatih de başaramıyor ve Kanuni'ye kısmet oluyor. Belgrad ormanları ilk defa Osmanlı'da temiz su orman ilişkisini tabii gün yüzüne çıkarıyor. Bu ilişki keşfediliyor. Dolayısıyla Kanuni Mimar Sinan'a 1554'ten 1654'e kadar bentler yaptırıyor. 6 adet bent var orada ve Osmanlı'nın su ihtiyacı karşılanıyor. Ayrıca bugün Osmanlı biliyorsunuz Doğu Bizans kültürünün bir devamı. Yani su kaynaklarını Roma'da bugün Karagümrük Stadı dediğimiz çukurluk Roma'nın su deposu ya da Yerebatan sarnıcını dolaşırız. Buralar hep su kaynakları, su depoları Romaların. Osmanlı da bu bentlerle şehre su veriyor ve Taksim'de de bu sular taksim ediliyor. Taksim semtinde bugünkü. O isimler de buradan geliyor. 13 bin hektarlık bir orman bu. Zamanla 12 bin hektara ve günümüzde 7 bin hektara kadar düşüyor tabii ki. Orada ilginç bir anekdot var. Bu Sırp köyü, yani Belgrad köyü, Sırpların yerleştirdiği köy zamanla büyüyor. Ve son tahlilde şeyin 1890'lı yıllarda Pera'nın otellerinin çarşaf ve nevresimleri çamaşırcı kadınlarla, yani Sırp kökenli çamaşırcı kadınlarla bu bent yakınlarında yıkandığı anlaşılıyor. Dolayısıyla İstanbul'da bir tifo dizanteri salgını oluyor. Abdülhamit sanıyorum Paris Pasteur Enstitüsü'nden uzmanlar getiriyor. Araştırıyorlar ki mevzu bu yıkanan çamaşırlar, nevresimlerdeki atıkların içme suyuna karışması. O tarihten sonradır ki buralarda hemen köy boşaltılıyor, koruma altına alınıyor ve en son 1953'te de koruma kanunuyla mevcut hali koruma kanunuyla korunan bir rekreasyon ormanına dönüşüyor. Yani artık su havzasından çok insanların kendilerini geliştirebildiği, rekreasyon yapabildiği, spor yapabildiği, boş vakitlerini değerlendirebildiği alan haline getiriliyor. Evet, Belgrad Ormanı'nın hikayesi kısaca bu. 1521'de Sırbistan seferinde Macarlarla yapılan savaşta şehrin teslim alınmasıyla oradaki esirlerin getirildiği köy oluyor. Kerem Bey, bir soru sormak ister misin? Mesela peki Belgrad kaç yılına kadar Osmanlı'nın elinde kalıyor?
Kaç yılına kadar?
1688. O tarihte ne oluyor babacığım?
1688'de ne oluyor?
Kutsal Roma Cermen İmparatorluğu bizden geri alıyor. Hayat böyledir. Al ver al ver. Selamlar.